Oldukça verimli bir diyalog olduğunu e, düşünüyoruz. Ve Milliyetçi Hareket e, Partisi olarak da ülkemizin bütün meselelerini bir diyalogla, bir uzlaşmayla e, ve uhuvvetle sağduyu içerisinde e, çözülmesi e, gerektiğini ve gayretlerimizin bu yönde olduğunu ve olacağını ifade ettik. Yine e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu kanun e, teklifleri özelinde ifade edecek olursak, on üç Ocak iki bin yirmi bir e, tarihinde ve dört Mayıs iki bin yirmi bir tarihinde Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin de yapmış oldukları basın toplantısında ifade ettikleri gibi bu e, meseleleri öncelikle bir anayasa değişikliği çerçevesinde ve buna bağlı olarak da siyasi partiler kanunu, milletvekili ve e, mahalli idareler seçimleri kapsamında bir siyasi etik kanunun e, çıkarılmasıyla birlikte topyekün ve kapsamlı bir e, değişikliğe de ihtiyacımız olduğunu, bunu hep birlikte geniş bir katılım ve uzlaşmayla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütün partilerle, partilerle, parti gruplarıyla birlikte gerçekleştirebileceğimize e, inanıyoruz. Şimdilik benim söyleyeceklerim bunlar. Çok teşekkür ediyorum.
Biz de bugün Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Genel Başkan Yardımcımız Sayın Gül Çiftçi ile Milliyetçi Hareket Partisi grubunu ziyaret ettik. Başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Gösterdikleri nezaket, misafirperverlikten dolayı e, bir kez daha kamuoyunun önünde teşekkürlerimi e, sunuyorum. Evet, on partinin uzlaşısıyla, kayyum uygulamalarıyla ilgili bir kanun teklifi verildi. Ee, orada özellikle iki temel meseleye dikkat çektik. Bir belediye başkanının alınabilmesi için kesin hükmün olması ve kesin hüküm olup da belediye başkanı açığa alınıp, görevden alınıp kayyum atandığı takdirde meclis içerisinden, hani halkın seçtiği meclisin içerisinden bir belediye başkanının seçilmesinin daha demokratik, daha adil olacağını belirttik. Bu konuda görüşlerimizi sunduk. Sayın Başkan görüşlerini sundu. Ee, ülke gündemine ilişkin sohbetlerimiz oldu. Ee, bu konuda değerlendirecekler ee, kendi kurullarında. Destek verirlerse mutlu oluruz. Çünkü Türkiye'yi ilgilendiren bir mesele, demokrasiyi ilgilendiren bir mesele. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ben kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Umarım meclisin ortak iradesiyle bu uygulamaya son veririz. Demokratik, Türkiye ve dünya şartlarına uygun bir yasayı hep beraber çıkartırız diyorum. Teşekkür ederim.
Biz görüşüyoruz zaten sürekli Sayın Başkan'la.
Zaten e, değerli arkadaşlar, tabii bu e, gruplarımızı bir e, ziyaret e, söz konusu şimdi. E, tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi faaliyetlerinde, komisyonlarda, genel kurulda daima birlikteyiz. Görüşlerimizi de kamuoyuna açık bir şekilde ifade de ediyoruz. Ancak bu tür e, ziyaretlerin oldukça faydalı olduğunu da düşünüyoruz. Tekrar teşekkür ediyoruz kendilerine.
Sağ olun. Sayın Başkanım.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.